Yenidoğan Tarama Programı kapsamında SMA olarak bilinen spinal müsküler atrofi 2021 yılından itibaren ülkemizde de taranmaya başlanmıştır. SMA omurilikteki sinir hücrelerini etkileyerek kaslarda ilerleyici güçsüzlüğe ve erimeye yol açan genetik bir hastalıktır. Belirtiler genellikle erken bebeklik döneminde ortaya çıkar. Baş tutamama, emme, yutma güçlüğü, nefes alma sorunları en önemli bulgular arasındadır. Yenidoğan tarama testinde bebeklerden alınan topuk kanı örneği ile SMA'ya neden olan genetik değişiklik araştırılır. Tarama sonucunda riskli bulunan bebekler ileri genetik incelemeye yönlendirilir. Bebekten alınan birkaç damla topuk kanı ile yapılan bu test sayesinde hastalık henüz belirti vermeden saptanabilir. Erken tanı bu hastalıkta çok önemlidir. Tedavi ne kadar erken başlanırsa sonuçlar o kadar yüz güldürücü olur. Sağlıklı ve güzel günler dilerim.